Son bir yıl içerisinde açtığımız projelerimizin üstüne basa basa söylüyorum, sadece bir kısmını sizlere söyleyeceğim. 19 Aralık 2021'de TürkSat 5B'yi uzaya fırlattık ve 6 ay içerisinde devreye aldık ve dünyanın %30'undan fazlasına hizmet vermekte. Ardından 21 Aralık 2022 yılında 2021'de Gaziantep Havalimanı yeni terminal alanı ve apron alanını alarak hizmeti açtık, vatandaşımızın hizmetine sunduk. Erzurum Artvin arasında Pirinkayalar Tüneli'ni açarak konforlu, güvenli bir yolu Türkiye'nin Erzurumların, Artvinlerin hizmetine sunduk. Ardından Konya'da 8 Ocak'ta Konya'ya kadar giden hızlı treni 102 kilometre daha uzattık ve Konya Karaman'ı hızlı trene bağladık ve şu anda da 200 bine yakın vatandaşımız hızlı treni kullanmakta. Ardından Zonguldak'ta 5 Şubat'ta Zonguldak'ın tarihi projesi İkilimli yolu ve Profesör Doktor Taban Şamal Türeli tünellerini hizmete açtık. 11,5 kilometrelik yolu 6 kilometreye düşürdük. 40 kilometrelik 40 dakikalık yolu sadece 5 dakikaya indirdik. Kilimli yolu bitti. Kilimli Çatalağzı, Çatalağzı Filyos, Filyos Çaycuma, Filyos Endüstri Bölgesi, Filyos Limanı demiryolu hatlarımızda da çalışmalar yoğun bir şekilde devam ediyor. İzmit'i Kandıra'dan Karadeniz'e bağlayacak önemli aksı 11 kilometresini açarak hizmete aldık. Ardından evet, dünyanın en büyük projesi, burada sizlere taahhütte bulunmuştuk, açılışına davet etmiştik. Dünyanın en büyük projesi Çanakkale Köprüsü'nü 18 Mart Çanakkale Zaferi'nin 107. yıl dönümünde dünyanın hizmetine sunduk. Ayak yüksekliği 318 metre, sadece deniz üzerindeki yüksekliği. Deniz derinliği 45 metre, 45 metrenin altında 80 metrelik kazıklar ve buradaki çelik halatların boyu tam 162 bin kilometre. Yani dünyayı 4 defa dönersiniz bundan. Saatler süren feribot yolculukları sadece 5 dakikaya düştü. Hayırlı uğurlu olsun. Bu projelerde yerli, milli mühendislerimiz, işçilerimiz çalışıyor. Bizde ithal mühendis yok, ithal danışman yok. Ardından Tokat'a geçtik. 25 Mart'ta Tokat Havalimanı'nı açtık ve Tokatları havalimanı konforuyla buluşturduk. Tokatlara hayırlı uğurlu olsun. Ardından Malatya'ya geçtik. Malatya çevre yolunun 26 kilometresini hizmete açtık. Yakında Malatya'ya tekrar gideceğiz. Çevre yolunun tamamını bitireceğiz. Ardından Antalya'ya geçtik. 16 Nisan'da Antalya Kemer arasında Faselis Tüneli açarak Antalyalıların Türkiye'nin hizmetine sunduk.
30 Nisan'da Kırklareli'ye gittik. Kırklareli, Pınarhisar, Çakıllı çevre yollarını yaptık, hizmete açtık. Evet, gurur projelerimizden bir tanesi daha. 100 metrekarelik düz alanın bulunmadığı bir yerde tam 3 milyon metrekarelik denizle dolgu havalimanını inşa ettik. Rizelilerin, Artvinlerin ve dünyanın hizmetine sunduk. Bugüne kadar da 500 bin vatandaşımız, Rizeli, Artvinli vatandaşımız Rize Artvin Havalimanı'nı kullandı. Evet, nerede bu devlet denilen günler tarih oldu. Şu an afetler bitmeden devlet milletinin yanında bütün felaketleri, kötülükleri beraber yok ediyorlar. Sinop'ta Ayancık, Türkeli, Kastamonu, Çatalzeytin, Bozkurt, Abana, Şenpazar'daki afetten hasar gören bütün Türk köprüleri yaptık, milletimizin hizmetine sunduk. 20 Haziran'da Adana OSB TEM otoyolu bağlantısını yaparak Adanalıların hizmetine sunduk. 4 Temmuz'da Bilecik'te Bilecik girişi kavşaklarını ve bağlantı yollarını tamamlayarak milletimizin hizmetine sunduk. Kaynarca Karasu yolu, Akdeniz, Karadeniz sahil yolunun önemli bir aksını tamamladık. İçerisinde Kaynarca Tüneli'nde olduğu projemizi bitirip milletimizin hizmetine sunduk. Evet, 2 Ekim'de İstanbul'da belediyenin yapması gereken bir projeyi daha bitirerek milletimizin hizmetine sunduk. Daha önce tamamlayıp bitirdiğimiz Kadıköy Kartal Pendik hattını 7.4 kilometre ile Sabiha Gökçen Havalimanı'na uzattık. Tam 1,5 milyon kişi, 1,5 milyon kişi metromuzu kullanarak havalimanına gitti. Siz Tuz Gölü'nde alabalık tesisi yapmaya devam edin. Ardından Çanakkale'ye geçtik. Çanakkale'de Troya ve Assos tünelleriyle Kaz Dağı rampalarındaki 15 dakikalık tehlikeli yolculukları tarihe gömdük. 50 dakikalık yolculuğu sadece 5 dakikaya indirdik. Tekrar Malatya'ya gittik. Malatya-Sivas arasında Malatya-Hekimhan yolunu tamamladık. Tam 104 kilometre, içerisinde 8 tane tünel, 14 tane köprü var. Ardından Diyarbakır'a geçtik. Diyarbakır Güneybatı çevre yolunu açarak 40-45 dakikalık yolu sadece 15 dakikaya indirdik ve Diyarbakır merkeze nefes aldırdık. Ardından Bitlis çevre yolumuzu açtık. Bitlislere hayırlı uğurlu olsun. Ardından Türkiye'nin akıllı otomobili, elektrikli otomobilin yollarını akıllı yollarımıza seyahat etsin diye akıllı otomobili fabrikasında yollarını tamamladık. Ardından Bandırma girişi kavşakları ve bağlantı yollarını tamamladık. Ardından Gaziantep'e gittik. Gaziantep'in en değerlisi Gaziray 25,5 kilometre uzunluğunda 16 istasyonu var. Gaziantep şehir ve OSB bağlantılarını tamamlayarak hizmete açtık. Hayırlı olsun.
Ardından Kars Horasan arasında, Kars Erzurum arasında Sarıkamış Horasan viyadüklerini açarak Karslıların, Erzurumların hizmetine sunduk. Ardından Hasankeyf tünelleri ve bağlantı yollarını Hasankeyf, Gercüş, Midyat, Batman arasında konforlu, güvenli bir yolculuk hizmeti sağladık. Evet değerli arkadaşlar, bakın kalem gibi duruyor, kalem gibi. Türkiye'de 50 kilometre tünel vardı 2002 yılında. Şu anda tam 720 kilometre tünel var. Yeni Yusufeli'nde 56 kilometre tünel var. 56 kilometre tünel, 39 tane ve 20 tane viyadük, 3500 metre. Tamamen yerli milli mühendislik çözümleri. Ülkemizin hangi bölgesi olursa olsun, hangi projeye ihtiyaç varsa Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti projesini üretiyor, çözümünü üretiyor. Evet, Türkiye'nin enlerinden Konya'yı Alanya'ya bağlayan Eğiste Hadimi Viyadüğü tam yolumuzu 4,5 kilometre kısalttı. Yüksekliğiyle 166 metreyle Türkiye'nin en yükseği, dünyanın sayılı, uzunluğu 1372 metre. Evet, ardından Ağrı'ya geçiyoruz. Ağrılılara selam olsun. Ağrı, Hamur, Tutak, Patnos yolumuz tam 70 kilometre ve bölünmüş yol olarak garantili, güvenli, konforlu yolu milletimize armağan ettik. Ardından Şanlıurfa'ya geçtik. Daha geçen hafta Kuzeybatı çevre yolumuzu tamamlayarak Şanlıurfalıların şehir içi trafiğine nefes aldırdık. Ardından 2 gün önce Mersin'de de Tarsus OSB bağlantısını temel sağlayarak vatandaşımıza konforlu, güvenli yolların açılmasını sağladık.